Az önce de ifade etmeye çalıştığım gibi 28 Şubat darbesinde malumunuz ülkeyi yönetenler Müslüman avına çıkan bir ne yazık ki darbeci kadro ve onların uzantısı olan kimselerdi. Ve şu anda layıklarını en azından üniformalı olanlar buldular. Bizim de takip ettiğimiz 5 yıl süren 108 celsede tamamlanan yargılamayla 1000 yıl sürecek dedikleri darbenin mahkumu olarak şu anda müebbet ceza almış şekilde cezaevlerinde hak ettiklerini buldular. Fakat yapmış oldukları ne yazık ki hakka, hukuka, insan haklarına aykırı uygulamalarla binlerce vatandaşımız, on binlerce vatandaşımız mağdur oldu. Mağduriyeti tespit edilen binler var fakat tespit edilemeyen veya edilse de artık geri dönüşü manen mümkün olmayan on binler mağdurlarımız var. Biz 28 Şubat Gönülleri Platformu olarak, daha önceden de 28 Şubat Platformu olarak 28 Şubat'tan zarar gören, mağdur olan mağdur gruplarını listelediğimizde yani bir A4 kağıdının arkalı önlü listesinin tamamen dolduğunu müşahede etmiştik. Fakat umarım daha profesyonel bir komisyonun kurulmasıyla birçok mağduriyet çeşidi ortaya çıkacaktır veya hakları iade edildiği düşünülen birçok mağdur gruplarının haklarının da tam verilemediği, eksik verildiği müşahede edilecektir. Ancak bizim tespit ettiğimiz liste olarak da daha sonra buradaki arkadaşlarımızla paylaşacağımız onlarca mağdur grubu var. Bu mağdur gruplarının hepsini listeledik. Ne tür mağduriyetleri var? Bu mağduriyetlerine ilişkin bugüne kadar neler yapılmış, neler yapılması gerekir? Bunları profesyonel bir şekilde kıymetli Cavit Bey üstadımla, sizinle ve istişare kurulumuzla birlikte bir liste haline getirdik. Şu anda zannediyorum birçok beni izleyen kardeşlerimiz de bu listelerden haberdardırlar. Ancak biraz sonra diğer suallerinizi cevapladığımızda tüm mağdur gruplarının bir havuz oluşturacak şekilde isim isim belirlenmesiyle ilgili bir çalışma yapacağımız için bu mağduriyetlerin de teker teker yayınlayacağız. Dolayısıyla silahlı kuvvetlerden ayrılanlar, işte eğitimden, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan, Savunma Bakanlığı'ndan, öğrenciyken katsayı mağdurları, işte başörtüsü mağdurları, denklikle ilgili o kadar çok ki hala bu mağduriyetleri 20 küsür yıl geçmiş olmasına rağmen konuşuyor olmamız da tabii işin ayrı boyutu. Fakat bizim hazırladığımız listede de mutlaka eksiklikler olacaktır. Çünkü yurt içinden yurt dışından birçok mağdur arayıp kendi mağduriyetlerinin Listede olmadığı gibi sistemlerle karşılaşıyor. Şimdi yapacağımız bu çalışma Türkiye'de bir ilk olacak ve eksiksiz bir kişi bile olsa mağduriyet çeşitlerini sınıflayıp bu şekilde bir çalışma yapacağız. Onun için ben burada tek tek madde olarak saymak istemiyorum. Fakat tüm mağdurları kapsayacak, hatta eksik haklarını, eksik özlük haklarını veya maddi haklarını alan kişilerin dahi eksik haklarının neler olduğunu ifade edecek şekilde profesyonel, şu ana kadar belki de hiç yapılmamış bir çalışmaya imza atacağız. Onun için arkadaşlarımızın bundan sonra gelecek olan sualleri can kulağıyla dinlemesi ve programımızdan sonra da belirlediğimiz yol haritasına uygun envanter çalışmasına katılmalarını rica edeceğiz. Şimdilik ilk soruya bu kadar yüzeysel bir cevapla mukabele etmiş olayım.